Merhaba arkadaşlar, bugün Blackpink'le alakalı video yaptım. Çok uzatmadan videoya geçelim. Biliyorsunuzdur Blackpink'ten sadece Jennie'nin solosu var, diğer üyelerin yok. Y G Jennie'den sonra Rosé'nin solosunun geleceğini söyledi ama bilmem kaç yıldır Rosé'nin solosu yok.
Senin.
Bu yüzden çoğu insan Jennie'ye nefret saçtı ama Jennie'nin suçu yok. Bugünlerde Y G böyle bir makale paylaştı. Makalede Rosé'nin solosunun geleceği yazıyordu, devamında ise Lisa'nın solosunun tamamlandığı, Jisoo'nun solosuna hala devam ettikleri yazıyordu, hatta Rosé'nin sadece solosu olmayacak bir albümü olacak, eğer Y G dediği gibi bütün üyelerin solosunu çıkarırsan biz Blink'leri çok mutlu eder. Bazı insanlar Jennie'ye haksızlık yapıldığını düşündü, nedeni ise Jennie'nin sadece solosu Rosé'nin albümü olacağı için. Ama düşünmedikleri bir şey var, Rosé'nin solosu için biz Blink'ler yıllardır bekliyoruz. Y G de bizi ve Rosé'ni bu kadar beklettiği için albüm yapmak istemiş. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Hadi bye.